YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay iki şiş güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelim hem çok kolay hem de örmesi keyifli güzel bir örgü modeli. Modelimden yelek, hırka, süveter, atkı bere, etol şal yapabileceğimiz bir model. Modelimi anlatabilmek için ben bu şekilde ebruli batiklik bir ip kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi anlatabilmek için görmüş olduğunuz gibi şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Siz anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model üç ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç. Bu şekilde üç, altı, dokuz, on iki, üç, üç ilmek atıyoruz. Ne başlarsak sonuna bir, iki ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kolay, iki şiş güzel bir örgü modeli. Modelimizin ön yüzünde birinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızda ilmeklerimizin tamamını düz örgü örüyoruz. Modelimizden yelek, hırka, süveter yapabileceğimiz örgü modeli. Bebek yeleği, bebek hırkası, yakadan başlamalı bebek örgülerine de çok yakışacak bir örgü modeli. Şöyle birinci sıramızı sıra sonuna kadar düz örgüyle tamamlıyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin birinci sırası. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. İlmeklerimizi modelimizin arka yüzünde hepsini ters örgü örüyoruz. İkinci sıramızdayız ve arka yüzdeyim. İlmeklerin tamamını ters örgü örüyorum. Modelimizin ikinci sırasında. Bizleri videomuzun sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Şöyle ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar düz örgüyle devam ediyorum. Pardon, ters örgüyle. Ters örgü ördüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka yüzde ikinci sıramız. Modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. İşlemi burada üçüncü sırada yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu şekilde her üç ilmeğin üzerine modelimizi kuruyorum. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim ve bıraktım. Sırasına gelen ilmeği bir tane düz ördüm. Modelimiz bu arkadaşlar. Birinci sıra modelimizin üçüncü sırasında yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimi tekrar ediyorum. Bir kez şişime doladım.
İki ilmeğimi düz örgü olarak kestim ve bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. İki ilmeğimi düz örgü olarak kestim ve bir tane düz ördüm. Üçüncü sıramı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlıyorum ben. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Bakın son üç ilmeğim kaldı. İşlem aynı. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim ve bir tane düz ördüm. Düz ördükten sonra kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin üçüncü sırası. Modelimizin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Dördüncü sıramızda arka yüzde bakın ilmeklerimiz bu şekilde iki ters bir doladığımız bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Önce bir kez şişime doluyorum. Bu iki ters ilmeği ikisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Kestikten sonra sırasına gelen ajurumuzu bir tane düz ördüm. Burası bir model. Modeli tekrarlıyorum. Bakın bir kez şişime doladım. İki ters ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Ve bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. İki ters ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Ve bir tane düz ördüm. Dördüncü sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyoruz modelimizi. Kolay iki şiş güzel bir örgü modeli ve her örgüye de yakışacak örgü modeli. Doladığımızı da düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Dördüncü sıramızda modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Ben sizlere modeli bir kez anlattım. Modelimiz bu şekilde dört sırada tekrar ediyor. Şimdi şurada birinci sırada ne işlem yaptıysak ikinci modeli de aynı kuruyoruz. Modeli bir kez daha anlatacağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin birinci sırasını tekrar ediyorum. İlmeklerimizin tamamını düz örgü örüyoruz. Birinci sıramız düz örgüydü. Bu şekilde ilmeklerimizin tamamını düz örgü örelim. Birinci sıramızı tekrar edelim. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için birinci sıramızı sıra sonuna kadar düz örgüyle tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin birinci sırasının tekrarı bir sıra sonuna kadar düz örgüydü arkadaşlar. Şimdi modelimin ikinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ikinci sıramızın tekrarında ilmeklerin hepsini ters örgü örüyorum.
Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. Örgülerimiz ve modellerimiz hakkında fikirlerinizi ve görüşlerinizi açız. Yorumlar bölümünden modellerimiz hakkında, örgülerimiz hakkında bizlere fikirlerinizi yorum yazarak e, bildirebilirsiniz. İkinci sıramızda arka yüzden bu şekilde ters örgü ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sırayı tekrar edeceğim. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sıramızda bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim ve bıraktım. Bir tane düz ördüm. Modelimiz bu arkadaşlar ve modelimi tekrar ediyorum. Üçüncü sıramızın tekrarı. Bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Bir kez doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Üçüncü sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyoruz. Üçüncü sıramızı bir kez daha tekrar ediyorum. Kolay iki şiş güzel bir örgü modeli. Bebek yeleği, bebek hırkası, yetişkin örgülerinde kullanabileceğimiz bir model. Bakın düz ördükten sonra kenar ilmeğini örüyorum. Üçüncü sıramızda. Modelimizin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Dördüncü sıramızda kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın bu şekilde dördüncü sıramız iki ters bir doladığımız olarak gözüküyor ilmeklerimiz. Bir kez şişime doladım. Doladıktan sonra bu iki ters ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Bir tane düz ördüm. Dördüncü sıramızda yapacak olduğumuz işlem. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bir tane düz ördüm. Sıra sonuna kadar dördüncü sıramızı da bu şekilde tekrar ediyoruz. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çok basit bir model, çok da güzel ve gösterişli bir örgü modeli. Kenar ilmeğini de ters ördüm. dört sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım. Video modelim daha anlaşılır olsun diye. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi kolay iki şiş güzel bir örgü modeli oldu. Modelimden çok güzel yelek, hırka, süveter yapabileceğimiz bir model. Modelimin güzelliğine ve şıklığına bakar mısınız? Her örgüye yakışır bu güzel örgü modelim. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Modelimden çok güzel bebek yeleği, bebek hırkası, yetişkin yeleği, atkı, bere, etol şal yapabileceğiniz bir model. Modelimi dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Kayma veyahut da yamulma yok gördüğünüz gibi. Şöyle bir de arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde.
Gayet güzel, düzgün bir örgü modeli ve her örgüye de yakışır bir model. Evet, sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.